Merhaba arkadaşlar. Nasıl kapattık ama akşam kapanışına doğru BIST 100 endeksini tekrar 10.000 üzerine BOFA'nın o yaptığı alım aslında yani var. Bir haber duyuluyor. İşte bir öngörü oluşuyor. Bank of America duruyor, duruyor, duruyor. Son dakikada borsayı 10.000 altında kalmamak için yüksek montanlı bir alışa geçiyor. Güzel. Böyle devam etsinler ama artık yeter. 10.000 altına salkıp da şöyle bireysel yatırımcıyı ürkütüp mal almak için bu kadar da sarsmaya gerek yok değil mi? Artık yeter. Borsamız artık o istediğimiz, beklediğimiz hedeflere yavaş yavaş gitsin. Şimdi biliyorsunuz bugün Ege Yapı'nın halka arz sonuçları açıklandı. Gündüz sizlerle paylaşmıştık. Arkadaşlar kişi başı 105-106 lot dağıtım gerçekleşti. Biz buradan 1000 TL yedek akçemizle başvuru yaptığımızı söylemiştik. Bize de 66 lot gibi bir dağıtım olmuş. Hatta onun ekran görüntüsünü paylaşayım. Evet, 66 lot yatırdığımız paranın hepsi 1000 TL, 990 TL'lik bir dağıtım gerçekleşmiş bulunmakta. İş Bankası'nda ben başvuru yapmıştım. Yani eğer siz de başvurunuzu yaptıysanız İş Bankası'nda şu an hesabınızda görmeniz lazım. Şunu şöyle aşağıya koyalım. 66 lotumuz bir şöyle yedek akçemizde, yedek tarafımızda dursun bakalım. Şimdi Ege Yapı'nın işleme başlama tarihi de büyük bir ihtimal gelecek hafta pazartesi salıyı bulacaktır arkadaşlar. Peki tavan tablosu nasıl olacak? Kaç tavan gidecek? Şimdi aslında bugüne kadar birkaç gündür biz sizlerle işte hap bilgilerini, kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olur, bunların hepsini paylaşıyoruz. Gelen yorumlarda çoğunlukla GYO şirketine isteyen istediği kadar lotu alır. Pek öyle işte katılım olmaz deniyordu. Ama bugün açıklanan sonuçlarda 1.7 kat talep gerçekleşti. 340 bin kişi katılmış arkadaşlar. Çok fazla değil ama 15 TL'lik fiyatına karşılık Ege Yapı'da güzel bir dağıtım oldu diyebiliriz. Şimdi bir de katılım endeksine uygun olmadığını da hatırlayalım. Uygun olmaması durumunda bile bu kadar katılım olduysa inşallah Gülermak'ta daha fazlası olacak. Peki tavan tablosu nasıl olacak? Ne kadar para kazanabiliriz? Şimdi son halka arzımız Armada Gıda ne yazık ki tavan gidemedi. Önceki halka arzlarımızda şöyle baktığımızda Sümer Varlık, Çağdaş Cam bunlar sonradan açıldılar. Çağdaş Cam özellikle iyi performans gösterdi. Gayet de güzel gitmeye devam ediyor. Şunun şurasında bir hafta 10 günlük bir işlem gününde %50 karlılığa ulaşmış durumda. Ege Yapı nasıl olur? Şimdi ilk gün tavan kapatırsa zaten 159 TL karı cebimize koyacağız.
İkinci günde 335, üçüncü günde 526 ve dördüncü günde 738 TL, 1590 TL'ye karşılık 738 TL kar etmiş olacağız. Şimdi benim tahminimi söylemem gerekirse 3. 4. güne kadar dayanır. Eğer Armada Gıda'da olduğu gibi ilk günden satışlar gerçekleşmezse. Armada Gıda'nın bir pozitif tarafı tabana gitmedi. En azından nötr kapattı. Biraz da eksi kapattı. Şu an bile halka arz fiyatına çok yakın seyrediyor. Tekrar toparlanabilir. Tıpkı Çağdaş Cam'da olduğu gibi. Ama Ege Yapı'da sanki öyle 2-3 tavan görecek gibi düşünüyoruz arkadaşlar. 526 TL kar alsak 2116 TL'ye çıkar bizim 1590 TL'miz, 106 lot alanlar için diyorum. 4 gün tavan giderse 738 TL, 5 gün tavan giderse 971 TL ve 6 gün tavan giderse 1227 TL. Aslında güzel bir para. Yani 1590 TL'ye karşılık 7. günde yatırdığımız para hemen hemen ikiye katlanıyor. 1508 TL oluyor. Ana parayla beraber 3098 TL'ye geliyor arkadaşlar. Tekrar şöyle kendi ekran görüntümüzü gösterelim. 66 lot 990 TL dağıtım İş Bankası'ndan bize gerçekleşmiş bulunmakta. Umuyoruz şöyle en azından bir 3-4 tavan görelim. Beklentimiz bu yönde. İnşallah da böyle olacak. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Gülermak'ı merak ediyoruz. Dediğimiz gibi yarın son gün, biz de yarın başvurumuzu gerçekleştiririz. Bir yedek akçemizi ayırırız dedik ya 3000 TL'lik. Umarız yarın başvuru sonrasında sizlerle de paylaşırız. Ege Yapı'nın da tavanı bol olsun arkadaşlar. Bugün de SPK bülten günü. Bakalım yeni halka arz onayı gelecek mi? Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.